Merhaba güzel insanlar, hepinizi tekrar sevgiyle selamlıyorum. Pedagoji Bilgi sayfasına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çocuklara örnek olmak, yani özdeşim modeli. Size yine yaşamış olduğum bir olayı anlatmak istiyorum. Bir öz eleştiri diyelim. Bundan yıllar önce, belki 10 yıl önceydi, tam hatırlayamıyorum. Bir aile dostumuz bizi aradı. Dedi ki Mustafa Hocam, bizim şu tarihte bir yere davetliyiz. Zamanınız varsa gelip çocuklara bakabilir misiniz? Bize baktık, zamanımız var. Dedim ki hocam zamanımız var, seve seve geliriz. Arkadaşımın iki çocuğu var. Biri oğlan, biri kız. Oğlu 9 yaşında, kızı 2-2,5 yaşındaydı o zamanlar. Anlaştığımız tarihte gittik evlerine. Akşam yemeğini beraber yedik. Çay içtik ve sohbetten sonra arkadaşım dedi ki bizim gitme saatimiz geldi, müsaade dedi. Onlar kalktılar gittiler. Ben ve çocukla baş başa kaldık, yani eşim. Saat 8.30'a doğru yaklaşınca tabii ki ben 9'a yattıklarını babasına öğrenmiştim. O söyledi 9'a götürün yatırın falan dedi. Ben dedim ne zaman yatmaya gidiyoruz? Uyku saatimiz saat kaç dedim. Oğlan dedi ki amca dedi saat 9'a yatıyoruz ama dedi yarın cumartesi yarım saat daha fazla oynayabilir miyim? Ben de dedim sıkıntı yok, oynayabilirsiniz. Yarın okul yoksa dedim. Tamam. Neyse zaman geçti. Saat 9.20 geçiyor. Dedim ki artık uyku saatimiz geliyor. Ocakları toplayın. 9.30'a yatağa gidiyoruz. Oğlan tamam amcacığım dedi. Bütün ocakları topladı. Yerine koydu. Odasına doğru yürüdü. Küçük hanım hiç duymadı galiba. Ya duymamasından geldi. Oynuyor. Dedim küçük hanım artık dedim toparlansak uyku saatimiz yaklaştı. Yine duymadı. Biraz daha yakına gittim ben. Aslında aramız yakın ama yanına yaklaştım. Eğildim böyle. Dedim artık uyuyacağız. Lütfen dedim ocaktan toplar mısın? Acele topladı. Sinirli bir şekilde yerine koydu. Gitti. Hanıma dedim sen de üzerlerini değiştir bunlar uyut gel dedim. Hanım da gitti peşlerinden. <laughs> Derken bir 15-20 dakika sonra hanım geldi gülerek dedi ki Defne sana çok kızmış. Aa dedim niye? Ben ona kızmadım ki dedim. Bana dedi ki dedi amca bize gidin yatın diyor dedi ama kendi gidip yatmıyor dedi. Niye televizyon izliyor dedi. O da gitsin yatsın dedi. Evet, hikaye bu kadar. Şimdi arkadaşlar işin şakası bir yana çocuk haklı. Ben yapmam gereken neydi orada? Saatimiz geldiğinde uyku saati. Televizyonu kapatıp hadi arkadaşlar oyuncakları toplayın yatmaya gidiyoruz. Ortalığı toparladıktan sonra ışığı da kapatıp hep beraber yatmaya gitmekti. Amacımız buydu. Yani örnek olmak böyleydi. Tabii ki bizim o anki olayımız bir istisna. Yani misafiriz. Şartlar öyle gerektirdi. Böyle bir anı yaşadım. Hiç unutmuyorum. Bunu da kitabıma yazdım. Neymiş efendim? Çocuklara örnek olmak istiyorsak önce kendimiz bir şeyler yapmamız lazım. Bilincini her zaman söylüyorum gittiğim yerlerde. Daha önce söylediğim gibi Çocukların beyni bembeyaz bir kağıt olduğu için, yani bembeyaz bir kağıt olduğu için ne yazarsak o kadar arkadaşlar. Yani bembeyaz bir kağıda istediğiniz bir şey yazın. Sonra silin, izi kalır. Yani söyleyeceğimiz her söz, atacağımız her adım onların beynine giriyor. Ve çıkarması çok zor. Yani çok dikkatli olmalıyız. Çocuklar ne söylediklerimize değil, ne yaptıklarımıza bakıyorlar. Yani istediğiniz kadar şunu yapın, bunu yapın deyin, boş. Ancak yaparsanız onlar yapar. Size örnek alırlar. Yani söz değil, uygulama daha önemli çocuklar için. Örneğin hep yalan söylerseniz, yani işte bir arkadaşınız sizi aradı, konuşuyorsun telefonda, çok da çok dinlerler, dikkat ederler, oynasalar bile. Örneğin o duymasa da ya ben hastayım dediğiniz anda çocuk bakıyor ki hasta değilsiniz. Hani oraya bahane uyduruyorsunuz ama evdeki çocuk bunu duyuyor. Babam diyor hasta değil ama niye öyle söyledi diyor. Yani bu da bir yalan ortaya çıkıyor. Çocuk da bunu iyi bir şey zanneder. Hani yalan söylemek. Böyle algılayabilir. Yanlış. Dikkatli olmamız lazım. Gerçekleri söylemek ya da çoktan duymayacağı yerlerde bazı şeyler söyleyebiliriz. Ama onun yanında mümkün olduğunca dikkatli olmamız lazım. Söyleyeceğimiz her söz onların beynine girdiği için dikkatli olmamız lazım. Eğer bizler sosyal insan olursak, yani hayatımıza sinema, konser, sohbetler, düğünler, tiyatrolar olursa gidersek, kendimizi iyi geliştirirsek çocuklarımız da bizlere baka baka ileride onlara sosyal insanlar olurlar. Ama biz kendimizi eve kapatırsak ya da sosyal ilişkilerimiz kötü olursa çocuklarımız da ileride asosyal insanlar olarak yetişecektir. Bundan eminim. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Sağlığımıza önem veriyorsak, yani sağlıklı besleniyorsak evde, yani abur cubur yemiyorsak çocuklarımızın gözü önünde falan, çocuklarımız da ileride sağlıklı beslenirler. Ama çocukların gözü önünde böyle çok abur cubur yersek, sağlığımıza dikkat etmezsek, çocuklar da ileride sağlıklarına dikkat etmezler arkadaşlar. Bu önemli şeyler. Yani doğru bildiğimiz yanlışlar çok var. Bunları biraz daha düzeltmemiz lazım. Kısacası şöyle diyelim arkadaşlar. Son bölümü ben size okuyayım. Dünyadaki en değerli varlıklarımız olan çocuklarımıza iyi bir model olmak istiyorsak attığımız her adıma ve söylediğimiz her söze dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü sonuçta bizi model alıyorlar, yani örnek alıyorlar. Bu yüzden onlara çok müdahale etmek yerine onlar yapmasını istediğimiz davranışı biz yapalım ki onlara örnek olalım. Yani görerek öğrensinler. Az önce söylediğim gibi çocukların ne söylediklerimize değil, ne yaptıklarımıza bakarlar. Tekrardan görüşmek umuduyla hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.